Merhaba arkadaşlar, bugün size Cheat Engine'den Dictators No Peace Country Bus hilesinin, para hilesinin nasıl yapılacağını göstereceğim. İlk başta oyunumuzu açıyoruz. Aç'a tıklıyoruz. Play diyoruz. Şu an oyun açılıyor gördüğünüz gibi. Buradan yeni oyun başlaya tıklıyoruz. Evet diyoruz. Aşağı iniyoruz. İstediğiniz ülkeyi seçebilirsiniz. Türkiye'yi seçeceğim. Başla diyorum. Buradan bordo rengini seçiyoruz. Başla diyoruz. Yani istediğiniz renk seçebilirsiniz tabi yine. Şu an oyun açıldı. Buradan masaüstüne geliyorum. Cheat Engine'i açıyorum. Şu an açıldı. Buradan büyüteç tıklıyoruz. Oyunu seçiyoruz. Open diyoruz. Buradan value tipi dört bytes değil double olarak seçiyoruz. Değiştiriyoruz. Sonra buraya geliyoruz. Advanced Options var. Buna tıklıyoruz. Durduruyoruz. yüz yirmi sekiz nokta beş yazıyoruz. Enter tıklıyoruz. Devam ettiriyoruz. yüz otuz nokta dört. Evet arkadaşlar, şu an video devam ediyor mu? Ediyor. Buraya yüz yirmi sekiz nokta beş otuz dört yazdık. Yani yazdık. yüz otuz nokta yedi yazıyoruz tekrar. Enter'a basıyoruz. Gördüğünüz gibi çıktı. Bunu çift tıklıyoruz. Voleyi çift tıklıyoruz. Burayı arkadaşlar çok abartmadan bu kadar yeterli. OK diyoruz. Oyunu devam ettiriyoruz. Gördüğünüz gibi şu an para artıyor. Bunu kapatabilirsiniz. No diyerek yani. Sonra buradan gördüğünüz gibi istediğiniz gibi bunu harcayabilir. Başka ülkelere böyle savaşabilirsiniz yani. Para kaydoluyor ki, yani para kaydediliyor kesinlikle. Oyuna ne kadar giriş çıkış yapsanız da o para kaydediliyor. Ee, eğer ana kanalım, oyun kanalıma bu oyunun videosunu gelmesini istiyorsanız e, yorumlarda belirtebilirsiniz. Şu an yukarıda çıkan i linkinden, i butonundan da oylayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.